Burada gördüğümüz, bu sayfada gördüğümüz üretim tipi ve hacmine göre de tezgahları sınıflandırıyoruz. Adına sadece tornalama işlemi dediğimiz talaş kaldırma usulüne göre tezgahları sınıflandırdığımız zaman A bir diye galiba kaçıncı sayfada burada notlarınızdan bakayım. üç mü dört mü? Dördüncü sayfada. Şurada gördüğünüz kırk çeşit talaş kaldırma usulüne göre tezgahları kontrol şekline göre isimlendirdik. Şimdi de üretim tipi ve hacmine göre tezgahları sayfa altıda C maddesi. Bakınız, biraz önce konuştuk bunları. Universal tezgahların hangi üretim tipinde kullanıldığını biraz önce söz ettik. Prodüksiyon tezgahı dediğimiz zaman geçen sene bilhassa buna batch production, kafile tipi imalat veya parti tipi üretim dediğimiz yerde de rastlanabileceğini, siparişe bağlı atölye tipi üretimde de rastlanabileceğini ve kitle tipi üretimde de rastlanabileceğini söyledik. İşte ikinci üretim tipine göre, evet çocuklar, prodüksiyon kelimesi burada yanlış, eksik. Türkçe'ye öyle girmiş. Yoksa kastedilen anlam şu: prodüksiyonu yüksek, üretim hızı yüksek tezgahlar demek. Kısaltılmış, Türkçe'de sadece böyle ifade edilmiş. Revolver torna bir örnek, prodüksiyon freze tezgahı bir örnek. Yoksa iki tane sakın anlamayın. İki tane tezgah var bu başlık altında. Hayır, böyle bir şey yok. Bunlar örnek. Bir de üçüncü tezgah tipi özel tezgahlar. İş neyse o işe uygun üretilmiş tezgah. Mesela üzerinde yirmi tane matkabın iş mili kafasında döndüğü, hareket ettiği bir tezgah. Geliyor bir motor gövdesinin, biliyorsunuz motor üç parçadan müteşekkildir. Nedir onlar? Silindir bloğu, Silindir kapağı ve motor kapağı. Motor kapağı pek çok defalar görmüşsünüzdür, otomobilin kaportasını açtığınız zaman ilk rastlanan en üstte gördüğünüz saç kapak. Yine biraz önce söylediğim, oğlum beni rahatsız ediyor gürültüler. Biraz önce söylediğim külbütör hareketleri, tijler, süpaplar, her şey hareket ederken bol yağ gönderiliyor oraya. O yağın dışarıya sızmasını önleyen bir kapak. Ama asıl motor ondan sonra başlıyor. O süpaplar orada hareket ediyorsa süpapların asıl kapatan kısımları silindir kapağının içinde hareket ediyor. Onun da altında silindirleri içinde bulunduran silindir bloğu var. Şimdi arkadaşlar bu silindir bloğun üzerine getirdiniz on tane yirmi tane dönen matkap ucu, rayba vesaire, efendim kılavuz, böyle şeylere bir, bir kafayı getirdiniz ve iş mili kafasını getirdiniz ve uygun şekilde işleme başladınız. Yani güzel sabitleyerek, koordinatlarına uygun hareket ederek geldiniz ve inmeye başladı. Deliş, delme işlemi birdenbire bir tek matkap ucuyla değil, pek çok matkap ucuyla başlamıştır. Şimdi böyle bir tezgahı senelerce kullandınız. Bir yıl de, demode oldu. Ama gözünüz gibi kıyamıyorsunuz ama sizin işinize, sizin performansınıza, sizin icraatınıza o artık yetmiyor. Veya eskidi, bir şekilde performans kaybetti. Kapının önüne koydunuz. Bu bir başka ne kadar meraklı mühendise, ustaya, operatöre, sanatkara yarar dediniz. Dışarıya koydunuz kapının önüne. Kimse gelip almaz onu. Kimseye yaramaz o. O sadece o işi yapan kuruma yarar. İşte biz böyle tezgah, özel tezgah diyoruz arkadaşlar. Sonra C dört maddesinde arkadaşlar transfer tezgahları dediğimiz doğrusal transferli ve dairesel transferli, adına bir markadan adını alan indeks otomat dediğimiz ve sizin televizyon filmlerinde, televizyon filmleri demeyeyim de televizyonda bazı endüstriyle ilgili filmlerde gördüğünüz efendim yağ şişelerinin yağını doldurup kapağını kapatan dönen böyle bir tabla. Ona efendim dairesel hareketli transferli indeks otomat diyoruz. Bunun mekanik parça işleyenleri de var şüphesiz.
Bir de doğrusal olarak aynı şekilde birçok ardı ardına yine gelen meşrubat şişelerine, yağ şişelerine veya başka salça, konserve vesaire bunları kapatan, dolduran, efendim mühürleyen, paketleyen, biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Doğrusal transferli tezgahlar. Yalnız transfer tezgahları. Beşinci madde arkadaşlar production line kelimesinden Türkçemize girmiştir. Biz buna hem de bunun otomatiği, otomatik kelimesini de başa alarak otomatik imalat hatları diyoruz Türkçe'de. Hat kelimesini eskiden beri biz mesela deniz yolları işletmesinin mesela Batı dillerinde maritime line diye bir kelimeyi Türkçe'ye deniz yolları veya şehir hatları, dış hatlar diye. Çizgi demek hat burada. Ama biz de çizgi boyunca, doğru boyunca yapılmış olan hareketleri kastediyoruz. Böyle bir çizgi boyunca eğer tezgahlarınız yerleştirildiyse bu arkadaşlar bir otomatik imalat hattıdır. Bu Almanca'da Strasse'dir. Adı cadde demektir. Cadde gibi gidiyor. Veya bir hat boyunca gidiyor. Türkçe'de hat, line veya Straße, cadde. Bunun rigid olanları var. Fabrika kurulurken planladığınız şekilde tezgahları koydunuz, standlarına yerleştirdiniz. Hepsi bir bütün teşkil etti. Şimdi varsayalım ki, farz edelim ki yirmi dokuz tane tezgahtan müteşekkil bir hat var. Otomatik imalat hattı. A tezgahına malzemeyi ağzından verdiniz, işlendi. A tezgahı için mamul ama B tezgahı için henüz bir ham madde ve yarı mamul. Ama bizim için de sonuç itibariyle yarı mamul ve bitmedi. B tezgahında, C tezgahında, D tezgahında ve yirmi dokuzuncu tezgaha kadar, Z tezgahına kadar işlenecek. İşlene, işlene, işlene yürür parça ve malzeme şekil değiştire değiştire ve son tezgahta avucumuza düşer. İşte biz bu düzene imalat hattı diyoruz. Bu bir takım rölelerle eski devirde olduğu gibi, kontaktörlerle, otomatikleştiren hareketlerle, bir takım elektrik parçalarıyla eskiden bu bilek kadar, kol kadar kablolar bu tezgahların üzerinden gidiyordu. Jean-Jacques Servan-Schreiber isminde bir adam Amerika meydan okuyor diye otuz kırk sene önce bir kitap yazdı, Fransız.
O günlerde bin dokuz yüz elli sekizlerde takım tezgahlarının kitabını yazdıktan sonra veya daha evvel bizim Teknik Üniversitedeki hocamız, takım tezgahları hocası rahmetli Faruk Akün Bey, Allah rahmet eylesin. O dedi ki Detroit'te, Detroit'te, Alman, Amerika'da toprak giriyor, öbür taraftan Ford fabrikalarında otomobil çıkıyor. Yani bu şu demek, demir cevherinden demir elde etmek bile o fabrikasyona dahil. Yani öyle bir entegre tesis var. Jean-Jacques Servan-Schreiber'in bin dokuz yüz altmışlarda yazdığı o kitap büyük yankı uyandırdı dünyada. Gerçekten bizim Almanya işçi gönderdiğimiz bin dokuz yüz altmış üç altmış dört senelerinde Avrupa, Fransa, İngiltere, kıta Avrupası, Amerika'ya nazaran otomatik imalat hatları yerine seri üretimi, yine kitle tipi üretimini gerçekleştiriyor fakat işçi gücüyle gerçekleştiriyor. Seri üretim var fakat işçi gücüyle. Şimdi benim laboratuvarda gördüğünüz torna, freze, ortada bir robot, üçü beraber bir makina. Adı şimdi göreceksiniz arkadaşlar C beşe üç maddesinde P M C, esnek imalat sistem, imalat hücreleri. Bakın bu arkadaşlar otomatik imalat hatlarının geldiği son mertebedir. Ben ne dedim size? O laboratuvarda o dersin açılış dersini verirken dedim ki insansız fabrika idealinin küçük bir modülüdür dedim. Bütün programları yaz, bilgisayarları var, onların klavyelerini kullan, ayrıca P E T klavyeleri var, onları kullan ama programı yaz ve ayrıl oradan. Bir tane o işi hiç bilmeyen, sadece efendim fevkalade bir hadise için orada bir adam bulunabilir operatör. Bulunmasa da problem değil, öyle bir müddet sonra hataları giderildikten sonra kendi başına çalışan bir modül. O modüllerden çok sayıda bir araya getirilirse, onu da otuz sene evvel, kırk sene evvel bir levha, bir takım tezgahları laboratuvarımızda bulunan Almanca bir levhayı da gösterdim arkadaşlar, hatırlıyor. Ve bir arkadaşımız Almanya'da Almanca bildiği için, ailesi de oralarda bulunduğu için kendisi de güzel Almancasıyla tercüme etti. Ya özel takım tezgahları dersinde veya sizin grubunuz içinde. Diyor ki Teknik, virgül, die wir brauchen. İşte muhtaç olduğumuz teknik diyor. O gün onu bir rüya gibi tasviri bir resim halinde yapmışlar. Bir fotoğraf değil o. Laboratuvarda onu da gösterdim size. İşte onun bir ünitesi gibi tezgahı yine laboratuvarımızda gördünüz. Bu esnek imalat hücrelerine gelinceye kadar yaşanan aşamalar ve hala var olan dünyada nedir? Rigid imalat hatlarıdır. Bu hattın üzerindeki hiçbir makinenin konumunu fabrikanın ekonomik ömrü boyunca değiştiremezsiniz. Fonksiyonunu değiştiremezsiniz. Özelliklerini değiştiremezsiniz. Makineyi değiştirip kaldırıp bir başka makine koyamazsınız. Sonra esnek imalat hatları rigidden bazen başka parçaları da işlemeye müsait olacak şekilde hattın üzerindeki tezgahlar öyle yapılandırılmıştır. Mesela C N C tezgahlarla filan bu bambaşka parçalar işleyebilecek hale de getirilmiştir. Buna da ne diyoruz? Flexible, esnek imalat hattı diyoruz. Üründen ürüne geçmek mümkündür bunda. Ama öbüründe buzdolabının bir serisini üreteceksiniz, hep onu üretirsiniz. Buradaki buzdolabı fabrikasının ilk yıllarda yaptığı gibi. Şimdi üründen ürüne geçmeyi mümkün kılan hatları muhakkak vardır. Parça bekletmeli esnek imalat hatları, parça gezdirmeli esnek imalat hatları, yarı otomatik esnek imalat hatları olarak da bu üçe bölünebilir. Parçaları bir iş parçasını daha önce başka bir iş parçasını bir tampon bellek diye şimdi bilgisayar terminolojisinde var. Bizim de tampon depo dediğimiz, buffer storage dediğimiz tampon depomuzda biz ona Türkçe'de fabrikalarda koltuk altı ambarı deriz. O küçük şeyde bekletilir ve o tezgah yavaş yavaş gelir. Burada birinci ve diğer tezgahlar arasında bir esneklik sağlanmış olabilir. Bazen parçayı başka yerlerde gezdiririz. Tıpkı, tıpkı trafik polislerinin yaptığı gibi. Birkaç paralel ana artere sevk ederiz makinaları. Pardon, e, otomobilleri trafikte otomobilleri sevk ettiğimiz gibi parçaları sevk ederiz. Başka yerlerde gezinir ve tekrar tezgahlar grubuna gelir. Mesela bir helezonun üstünde gezinir, bir yerlere gelir. Yarı otomatik esnek imalat hatları, burada otomasyon biraz zayıftır ama esneklik vardır.
<clears throat> Ve sonra biraz önce tekrar ettiğimiz, şimdi başınızı ağrıtmamak için tekrar etmiyorum. Esnek imalat hücrelerine Flexible Manufacturing Cell veya Flexible Manufacturing System Module adıyla F M S dediğimiz sistemlerle o gördüğünüz beyaz tezgah. Orada hatırlarsanız laboratuvara gelen arkadaşlarımız, onun filmi filan da efendim devreye girecek. Gelmeyen arkadaşlarımız bile bunu görecek. Evet, böylece tezgahları hem talaş kaldırma usulüne göre hem kontrol şekline göre hem de üretim tipi ve hacmi